Yaşar, sen en iyisi benden ayrı git. Ben sana yetişirim ya. Biraz böyle boğazım mı ağrıyor, ne oldu?
Ya hiçbir şeyin yoktu senin kardeşim. Ne çabuk öksürmeye başladın ya. Sen bilirsin, ne yapayım? Ben tek başıma gidiyorum o zaman.
Lan bu Yaşar ne yapıyordu ya? İçeriden tam göremedim ama. Kari, kuri, pari. Alo.
Hoş geldiniz.
Ee, hoş bulduk.
Mesleğiniz?
Ee, kaptanım, gemi kaptanıyım ben.
Resmi giyinir misiniz?
Tabii ki tuvalete giderken bile resmi giyinirim. Kaptanım ben.
Hangi ortamları seversiniz?
Yani her türlü ortamı severim. Para olsun yeter ki.
Romantik misiniz? Çılgın mısınız?
Yani çıl, çılgında daha çok para vardır herhalde ya. Çılgınım. Maceralara açığım.
Peki Anamur muzu mu seversiniz? Kuzey Amerika muzu mu?
Muz mu? Ee, Anamur muzu, yerli muz severim.
Açık ortam mı seversiniz? Kapalı ortam mı?
Yani <laughs> size ne lazım diyeceğim ama <laughs> e, açık ortam diyelim bari. Nereye gidiyor muhabbet bakalım.
Bir dakika bekleyiniz. Eşleşmeniz yapılıyor. Tebrik ederim. Eşleşmenize göre şanslı kişi Gay Hintli Johnson. Onunla eşleştiniz. Onunla buluşacaksınız.
E, nasıl yani? Ben e, para bekliyordum daha çok ama bir arkadaşım az önce aldı. E, bir çantada aldı. E, şey mi, yanlış yere mi bağlandım ben acaba?
Onu bilemiyorum ama Gay Hintli Johnson da çok paralıdır. Zengindir. Sizi memnun edecektir.
Gay Hintli Johnson mı? E, şey ben e, hanımefendi yanlış yere bağlandım galiba. Ben e, yanlış anlaşıldım. E, şey ben ben e, para almak için şey, benim Yaşar arkadaşım lan e, ben istemiyorum ya öyle bir şey. Ben bana para gönderin kardeşim.
Siz bilirsiniz. Şu anki konuşmanız otuz bin pound değerindedir. Bu otuz bin pound'u almak için gereken ekstra adresinize gönderilecektir. Faturayı ödeyemediğiniz takdirde mal varlığınıza el koyulacaktır.
Ya.
Hoşça kalın.
Ya arkadaşlar gerçekten burada geçinmek çok zor ya. Abi siz nasıl geçiniyorsunuz?
E, aynen geçinmek çok zor ama ne yapalım?
Alo.
Alo Yaşar. Neredesin Yaşar? Bana acil konum göndermen lazım.
Abi ne yapacaksın ya? Az önce kovmadın mı sen beni?
Buluşmamız lazım acil.
Kaptan bir kovuyorsun, bir buluşmak istiyorsun ya. Hayır kardeşim, benim sana borcum var ya. Sen benimle niye buluşmak istiyorsun ya? Bir insan borçlusuyla sürekli buluşur mu ya? Atmıyorum kardeşim ben sana konum onu.
Ya rica ediyorum kardeşim, gönder şu konumu hadi bak, buluşmamız lazım. Bak rica ediyorum.
Lanet olsun, hep sana yenik düşüyorum ya. Tamam, konum atıyorum ya. Atıyorum, tamam, hadi bay. Ya arkadaşlar size az önce anlatmıştım ya. Manyak bir kaptan benim peşimi bırakmıyor. Az önce onunla telefonda konuştum.
Evet.
Yine başımıza belalar açıyor. Kusura bakmayın yani biraz sonra gelecek buraya.
Yaşar, gerçi biz yeni tanıştık ama yardıma ihtiyacın varsa elimizden geleni yaparız. Dert etme.
Teşekkür ederim kardeş ya. Şu an bir sorun yok ama bir bakalım, bir gelsin bakalım. Ne konuşacağız? Ona göre bir şeyler düşünürüz belki. Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi ona göre bir şey ayak uydururuz, şey yaparız. Tamam. Geliyor geliyor bak şu, şu oradaki var ya. Bak geliyor, neyse çaktırmayın. Selamün aleyküm.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam kaptan.
Aleykümselam kaptan. Gel şöyle ortaya otur bakalım.
Aleyküm selam. Merhabalar. Ee,
Arkadaşlar kaptan az önce bahsettiğim Kürşat, Kazım.
memnun oldum.
Kaptan hoş geldin.
Ee, hoş bulduk. Yaşar, yalnız bizim acil konuşmamız lazım.
Neyi konuşacağız abi?
Acil bir şey konuşmamız.
Arkadaşlar yabancı değil.
Buyur konuş bakalım.
Ee, evet ya anlıyorum ama biz yanlış konuşsak daha iyi olur. Yalnız en azından bir bir durum var. Ee, emin misin bak? Yani
Sıkıntı yok, rahat ol.
Arkadaşlar yabancı değil.
tamam. Neyse o zaman benim bu başım Johnson'la belada. Biliyorlar mı Johnson'ı?
Tamam, Johnson'ı boş ver. Niye, neden Johnson?
Kim o ya?
Arkadaşlara sonra anlatırız. Anlatırım ben size. Neden Johnson? Ne oldu?
Ya aslında küçük bir yanlış anlaşılma yüzünden safi duygularımla oynandı. Öyle söyleyebilirim. Ee, ama sonuç olarak başım belada. Ama güzel bir şey var. Aklıma çok güzel bir yöntem geldi. Bu sefer bu beladan kurtulacağız. Eğer varsanız, hazır burada bu kadar insan varken çok güzel bir şey yapabiliriz arkadaşlar.
Kardeşim sen bizi niye bu şeye ekliyorsun yani? Ben belki bu işin içerisinde olmak istemiyorum. Senin bu adama borcun mu var? Bunun sana borcu mu var? Aranızda ben anlamadım. Johnson Manson bir şey diyorsunuz. Yani bizim bu durumdan bir alakamız yok.
Ya bir dakika arkadaşlar.
Biz üçümüz yokuz.
Ya kardeş, senin hakkında o kadar şey dinledik ki ne aklı ne maklı. Sen kime akıl veriyorsun?
Siz şimdi bir milyon pound'a yok mu diyorsunuz gerçekten? bir milyon pound'a yok mu diyorsunuz? Ha?
Ne?
Ne? Bir milyon mu? Sakin ol Yaşar.
Ya arkadaşlar kanmayın ya.
Bir dakika, bir dakika. Kaptan konuşuyor.
Halledebiliriz.
Kaptan konuş.
Kaptan o ya.
Aa.
Ulan ne çabuk sattınız.
Bildiği bir şey vardır elbet. Kaptan sonuçta.
Evet arkadaşlar, yüzlerimiz güldü. Şimdi dizi çekiyoruz arkadaşlar. İşin içinde bir milyon pound var. Yapım şirketiyle anlaşacağız ve kimsenin olmadığı, kimsenin aklına gelmeyen bir dizi çekeceğiz. Süper bir senaryom var.
Ya kimsenin aklına gelmeyecek bir dizi mi olur ya Allah'ını seversen.
Şimdi arkadaşlar on numara bir senaryo var. Hatta hemen burada başlayabiliriz.
Nedir bu senaryo? Bir bakalım o zaman.
Şimdi şöyle oluyor.
Alo, tırları yüklediniz mi? Tamam, süper, süper, süper. Ne zaman alırım? Paralar geliyor. Bu kim ya? Alo.
Olur abi. Bu bizim iş muhabbeti ne oldu? Hani demiştin o kız muhabbetinden dolayı iş ayarlayacağım falan.
Ya ben bu sahneyi çekemem ya. Ne kızı? Kardeşim ben evleneceğim.
Hayda. Ya kardeşim ne demek Yaşar, ne oluyor? Nasıl oldu ya bu?
Ya kardeşim tamam, o evlenecek diye bu şeylere takılıyor da tamam, sakin olun, çekeceğiz bu sahneyi.
Yani bak.
Bu filmi bir şekilde çekmemiz lazım.
Abicim.
Yok ben evleneceğim. Yok bilmem kız arkadaşım diyeceğim.
Ya kardeşim ne bu bütün kurallar ya?
Yani ne olacak şimdi? Biz bu kadar bir milyon pound diyoruz.
Gel rolleri değiştirelim gel. Gel, gel otur buraya.
Yok yok olmuyor, mikrofon bak, mikrofon sıkıntı.
Ha? Arkadaşlar bir milyon pound diyorum. Ne diyorsunuz ya? Ne yapacağız Yaşar?
Ya şöyle pub kapanıyor şimdi. Evde eve geçelim, ne diyorsunuz? Evde çekelim.
bir milyon pound'a varım ben.
Tamam hadi eve gidelim o zaman.
İyi tamam, hadi gidelim bakalım.
Hadi gidelim gidelim.
Ya kardeşim sen rahat ol. Burada bir sorun yok. bir milyon pound diyorum ya.
Kaptan bak bu arkadaşları inandırdın. Şimdi bu arkadaşlar bir milyon istiyorlar, tamam mı? Biz zaten borcun içerisindeyiz. Bunu gerçekten yapabilecek miyiz? Buna inanıyor musun?
Sen bana güven. Ben inanıyorum. Sen sadece oyununu oynamaya bak. Bırak o ikisini ya. bir milyonu biz bölüşeceğiz bu arada.
Bak ilk defa sana güveneceğim, tamam mı?
Ya sen bana güven. Tamam.
Tamam.
Kimseye söyleme. Ben sana bir bira ısmarlayayım.
Tamam hadi.
Sen rahat ol ya. Tamam mı?
Boş ver birayı, biz gidelim gel.
Tamam, hiç sorun etme. Rahat ol.
Ya arkadaşlar bir durun. Nereye gidiyorsunuz? Dizi diyorsunuz.
Eve gidiyor.
Bir milyon diyorsunuz. Evde mi çekeceksiniz diziyi?
Ya bir dakika. Ya kardeşim bu bizim deneme kavramımız. Sen rahat ol ya. Ya şu kaptana bir güvenin ya. Bu İngiltere'ye bir sürü adam soktum ben.
Yok.
Sen rahat ol. Biz bu diziyi çekeceğiz. bir milyon pound kazanacağız ya.
Ben kaptana güvenmeye başladım yani. Bak adam bize dedi yirmi pound borcu var. Bak kaptan diyor bir milyondan ağzını açıyor yani.
Aynen öyle.
Ben şimdi kaptana biraz ısındım yani. Şimdi biraz da kaptanı dinlemek
Aynen öyle. Aynen öyle.
Zaten güvendiğimiz için şu an buradayız.
istiyorum.
Tamam, siz siz bana güvenin.
Güvenmesek yokuz.
Şu diziyi çekeceğiz. O yüzden cover'a takılmayın abi. Hadi. Hadi gidelim.
İnşallah güvenimiz suya düşmez kaptan.
Yok yok. Hadi hadi gidelim. Merak etmeyin hadi.
Yes, yönetmen ne oldu?
Tamam.
Söyle bakalım. Paramızı veriyor mu vermiyor mu?
Tamam.
Şimdi arkadaşlar, madem Kürşat'ın kız konusunda RTÜK kuralları var, o zaman senaryoyu değiştirelim.
Evet.
Şimdi
Tamam, okey okey sorun değil. Sen sen ne öneriyorsun?
o zaman sen yirmi yıldır İngiltere'de olan bir kişi olarak yeni gelen Yaşar'a İngiltere konusunda ipuçları vereceksin, tüyolar vereceksin.
Tamam öyle yapalım.
Kabul müyüz?
Okey. Tamam, bana uyar.
Tamam.
Bana yeter ki para olsun yani. O zaman ne yapıyoruz?
Şey, Kürşat yok. Kürşat sen çekil kardeşim.
Tamam Kürşat. O zaman ilk sahnemizi biz burada mı yapıyoruz?
Tamam, sen benim telefonla konuştuğumu, Türkçe konuştuğumu duyuyorsun ve gelip bana Türk olup olmadığını soruyorsun.
Tamam.
Ondan sonra bana ders veriyorsun.
Tamam.
Kabul müyüz?
Kabul kabul hadi.
Tamam, hazır mıyız?
Kardeş sen Türk müsün?
Evet, pardon. Siz kimsiniz?
Ya sen beni boş ver şimdi. Beni bilen biliyor zaten de sana birazcık gelelim. Ne yapıyorsun sen burada? Yeni mi geldin?
Abi ben yeniyim burada, evet.
Şimdi sana burada yeni olduğun için hadi denk geldik, sen de Türksün. Altın değerinde tüyolar vereceğim sana bak. İyi dinle.
Tamam olur abi. Ben zaten yeniyim ya. Bunları öğrenmek istiyorum ya.
Şimdi burada dikkat etmen gereken üç şey var. Kadınlar, para ve iş. Londra bu üçünden oluşur.
Kadınlar ha. Para. Neyse sen kadınlardan başla abi ya.
Kadınlar konusunda bakıyorum da iştahlısın. Şimdi kadınlar, buranın kadınları hiç kimsenin bilmediği bir sırrını vereceğim sana. Bir kere kıllı erkeklerden çok hoşlanırlar. Esmerlerden çok hoşlanırlar. Bu bir yanılgıdır ama herkes bilmez yani bak.
Wow.
Son üçüncüsü de şu. Kadınlar burada erkeklerin yanında, erkeklerinin yanında daha doğrusu çok rahattırlar. İstediğin zaman al istediğini dansa kaldır.
Hadi ya.
Vallahi bak al mesela dansa kaldır. Hiçbir şey demezler.
Vay be.
Bunu ama kimse bilmiyor işte. Bu sırrı bilenler biliyor.
Kadınları tamam çözdük. O zaman bana para konusunda da ipucu versene.
Şimdi para konusuna gelelim.
Evet.
Sen kaç para alıyorsun ya haftada?
Ya haftada işte dört yüz pound falan.
İki katı, iki katı dinlemiyorum bile. İki katını verdim gitti. Bundan sonra bundan sonra Cadillac süreceksin.
Hadi ya.
Sürebilir misin?
Sürerim tabii canım.
Tamam hadi iyisin.
Ehliyetim var benim.
Çok güzel. Peki nerede kalıyorsun? Şöyle bir güzel otelde kalıyor musun? Evde mi kalıyorsun?
Yani bir Kuzey Londra'da Türklerin arasında kalıyorum.
Evde mi?
E, e, o e, e, evde değil, odada ya.
Ya kardeşim evde kalınır mı ya? Ya bir de odada kalıyorsun. Allah'ım yarabbim sana ben Big Ben manzaralı bir tane otel ayarlıyorum.
Ha?
Tamam mı? Hiç merak etme.
Ne zaman? Bu gece mi yoksa?
Bu geceden itibaren gelir kalırsın. Hiç sorun değil.
Wow, tamam. Ne iş yapacağım dedin?
Tamam.
Cadillac mı süreceğim?
Cadillac süreceksin. Bu kadar basit. Sana diğer tüyoları orada anlatırım zaten.
Abi Allah razı olsun ya gerçekten.
Tamam tamam dur. O kadar da değil ya. Ne demek kardeşim? Neyse ben şimdi bir tuvalete gideyim.
Tamam abi.
Bunlara yine gelince konuşuruz. O şoför şoförlerim seninle iletişime geçer.
Tamam tamam olur abi. Abi ben burada bekliyorum ha.
Tamam tamam sorun değil.
Hassiktir. Vay anasını. Adam Cadillac diyor. Araba diyor. Kadın diyor.
Ben bunu bekleyeyim en iyisi.
Ya demin bir arkadaş burada oturuyordu. Gördünüz mü?
Abi sen kimsin?
Ya bizim Mahmut, Mahmut, Mahmut burada sizinle oturuyordu.
Tuvalete gitti o arkadaş.
E, ha öyle mi?
Sohbet ediyorduk az önce. Evet.
Evet ya, çok zararsız bir insan.
Nasıl yani?
Size umarım iş vaat etmedi. İş aldı mı sizi?
Aldı.
Cadillac'ta sürdürdü.
Sü- sürmedim ama süreceğim.
Zararsız. Arada bir böyle gel gitleri oluyor. Zavallı hasta da bugün hastaneye götürecektik.
Ne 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 ne, ne hastanesi? Ne neyi var?
Ya işte deli deli. Bizim Mahmut o ya, Mahmut.
Nasıl yani? Deli mi o?
Deli maalesef. Bu adamın şu kadar raporu var, şu kadar.
Nasıl yani ya?
Adamın deli raporu var şu.
Aa, merhabalar. Ben, e, ben en iyisi gideyim.
Neredesin sen? Gel buraya.
Tamamdır arkadaşlar. Elinize kolunuza sağlık. on numara bir...
İyi çektik ama değil mi?
Herkes rolüne göre para alacak, ona göre. Bana deli.
Vallahi en fazla ben oynadım.
<laughs> Bana deliyi oynattınız.
Bir...
<laughs> Onu şey yapmayalım yani.
Ya, yarın girer mi hesabımıza para?
Yani bir bakalım. Önce biz bu deneme çekimi falan götüreceğiz. Montaj falan filan bakacağız artık.
Kaptan gözünü seveyim bunu hemen bitir. Senin de borcun var, benim de borcum var. Biz senden bir milyon haberi bekleriz.
Çok şükür benim borcum yok. Direkt hesaba.
Hiç merak etmeyin. Aynen. <laughs> Hadi iyisin. <laughs> Tamam, ben bunu şey yapacağım.
Ya, bu arkadaş.
Yani konuştuğumuz gibi o çok oynamadı ama idare edeceğiz artık.
Kaptan oynadık ya, dörde eşit böleceğim dedin, üçe eşit böleceğim dedin.
Yani neyse tamam, hallederiz ya, tamam şey yaparız, hallederim ben.
Kaptan ben ne kadar alacağım?
Tamam halledeceğim, şey yapacağım ben, Yaşar'ı halledeceğim ya. Sen merak etme.
Öyle şey olur mu yani?
Yani çok oynamadı ama artık ayarlayacağız, hadi iyisin hadi.
Sağ ol kaptan, ver elini.
<laughs> Ayarlayacağız. <laughs> Ayarlayacağız, hadi iyisin. Ben şimdi gideyim, artık dizimiz tamam sayılır. Şu deneme çekimi hemen yollayayım.
Parayı yarın hesaba atarsın değil mi?
Büyük ihtimalle yarın olur. Tamam mı? Yarın olur artık.
Tamam kaptan bizi ararsın.
Tamam aynen, haberleşiriz.
Tamam. Sen ben bence bu gece burada kal.
Hadi görüşürüz.
Sen bence burada.
Abi bundan bokunu çıkartma tamam yeter.
Kendinize dikkat edin. Yarın zengin olarak uyanacaksınız.